Herkese merhaba. İyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar 22 Ekim 2020 iddia analizleriyle ilgili karşınızdayım. Fakat bu videoyu çektiğim anda 21 Ekim'deki ilk kuponumuz arkadaşlar daha ilk yarıdan gelmiş oldu. Salzburg Lokomotiv Moskova var demiştik. Daha ilk yarıda 1-1 oldu arkadaşlar. Salzburg'un golünü de izlemeye değerdi. İkinci maçımızda Real Madrid Shakhtar Donetsk'ti. Deplasman bir gol atar demiştik. Arkadaşlar 11 oyuncusu olmadığı halde geldi ilk yarıda 3-0 Real Madrid'in önde. Real Madrid'de 3 tane attı arkadaşlar. Yani Shakhtar size söylemiştim. Hakikaten çok iyi bir takım. 11 as oyuncusu olmamasına rağmen Real Madrid'e evinde 3 tane atmak ilk yarıda gerçekten çok büyük başarı. Bu kuponu oynayan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ben de oynadım, kazandım arkadaşlar. Yarınla ilgili de gerçi diğer iki slaytımızda da var arkadaşlar. Onlar da saat 22'deki maçlar. İnşallah onlar da tutarsa güzel bir sonuç elde edeceğiz. Yarınki maçlara bakalım arkadaşlar isterseniz analizlerimize ve kuponlarımıza. Evet, saat 19.55'te Young Boys AS Roma. Roma, ben 2 gol atacağına inanıyorum arkadaşlar. Roma formda biliyorsunuz. 5-2 yendi bu hafta kendi evinde. Young Boys bence çok şey bir takım değil. O yüzden Roma deplasman 2 gol atar diyorum. 1.70 gibi güzel orandan arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Yine 19.55'te Rapid Wien Arsenal maçı var arkadaşlar. Bunda da ben Arsenal'ın alacağına inanıyorum ama yani biraz da gol de atacaktır. Arsenal Rapid Wien bu maçı ben 2.5 üst olarak öneriyorum. İlk kuponumuzun toplam oranı da arkadaşlar 2.55. Evet. İkinci kuponumuz da yine 19.55'te çok güvendiğim Standard Liège ve Rangers maçı var. Bu karşılaşmada karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar 1.60 orandan. Yine 19.55'te Napoli AZ Alkmaar var. Napoli bence farklı kazanacaktır. Ben oranı biraz arttırmak adı altına handikap 1 diyorum arkadaşlar. Yani iki farklı yenecek 1.55 orandan. Toplam oranımız 2.50 arkadaşlar. Son kuponumuz da saat 22'de Tottenham Last maçı var. Tottenham bence Lastik'i rahat geçecektir. Sakatı veya cezalısı baktım yok. Tam kadro çıkacaktır. Çünkü nasıl başlarsanız öyle giderler arkadaşlar.
İlk maçlar önemli. Tottenham evinde Lask'a farklı galibiyet elde edecektir. Oranı arttırmak adı altında handikap 1 diyorum, 1.67 orandan. Saat 22'de yine Celtic Milan maçı var. Celtic de golcü, Milan da formda ve İbrahimovic döndü biliyorsunuz arkadaşlar. Hafta sonu da Inter'i darmadağın etti. 2 gol, 1 penaltı kaçırdı. Ve Hakan Çalhanoğlu da formda ve inanıyorum ki Milan deplasmanda 2 gol atar diyorum arkadaşlar. Bunu kuponumuzun oranı da 2.84. Sizin de gönlünüze, hislerinize yatıyorsa arkadaşlar değerlendirin kuponları, birlikte de yapabilirsiniz. Güzel oranlar, güzel analizler arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gider ve bu kuponları değerlendirirsiniz. Hepinize beğendiğiniz için teşekkür ederim. Hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olun. Bir beğeni, bir yorum atın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş ısınıyoruz. Güzel kuponlar ortaya koyuyoruz. Daha da güzelleri için sizden de bu moral ve motivasyonu bekliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Diğer kuponları da inşallah tutarız. Hep birlikte o maçları da izleyelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.